Merhaba sukucanlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle güzel güzel yağmur yağdı. Sizinle de bitkilerimi paylaşmak istedim arkadaşlar. Yeni dikimler yapıyorum. Gidenlerin yerine farklı bitki koyuyorum. Yani bu şekilde ilerliyoruz. Şurada birkaç türüm var. Onları gör, gör, sizin de görmenizi istedim. Ben çok beğeniyorum. Size de göstermek istedim. Şurada bundan üç adet satışım mevcut. Biri bu, diğeri bu, biri de bu. Şunu kendime ayırdım. Burada e, bir şey iz olduğu için bunu tedavi edeceğim. Üretime alacağım. üç adet satışım mev- mevcut. Burada bir tane şampanya var arkadaşlar. Champagne dediğimiz bir tür. Bunun da satışı mevcut. Ayrıca şuradaki Hakua'nın hibritini göstermek istedim. Bunu alın arkadaşlar. Bunun küçük boyutlarım da mevcut. Böyle büyüklerim de mevcut. Yani bu o kadar güzel sararıyor ki. Çok nadirdir biliyorsunuz sukulentlerde sarı türler. Ama bu tamamen sapsarı oluyor. Instagram hesabım Succulent Daylight'ta da bunun e, sarı olmuş hali mevcut. İsteyen alabilir. Bu satışta. Şurada bir adet yine bol bebekli Hakua'nın hibriti. Bakın sararmaya yeni yeni başlamış. Şunu üretmişim ama ne olduğunu inanın bilmiyorum. Pudralarının güzelliğine bakar mısınız? Bu da büyük bir ihtimal Hakua'nın hibriti gibi o türlerden. Ama değil. Bu da böyle üç kafalı. Bunu şu daimi müşterilerim kaçırmaz diye düşünüyorum. Bunu da çok beğeniyorum. Şu tür de çok güzel arkadaşlar. Bundan kaç adet kalmış? iki, dört, beş adet mi kalmış? Ne kadar az kalmış bundan. Bakıyorum şöyle arkam beş, altı. Bir tane de burada altı adet kalmış. Çok az kalmış. Çok fazla satışını yaptım. Şu gelen bebeklere bakar mısınız? Üretim yapan arkadaşlar da bundan edinebilir arkadaşlar. Şu arkadaki farklı tür. Onu da göstermek istiyorum. Şu taburemi biraz yanaştırıp bunu da sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Rengi çünkü çok güzel. Gel bakalım kızım. Şöyle göstermek istiyorum. Bundan da sadece bir tanesini bu sefer kendime ayıracağım. Kaç adet kalmış? üç adet. üç adet satışım mevcut. Şöyle şöyle göstereyim bebeklerini. Bunlar toparladılar. Kendine geldiler arkadaşlar. Ah! Düştü. Hazin sonu. Gel bakalım buraya. Kurtardık. Kurtardık bakalım. O şekilde arkadaşlar satışım mevcut. İsteyene. Burada şiangil dediğimiz tür. Bunlardan da satışım mevcut. Bol bol üretiyorum. Böyle kellelerde aldım. Bunu buraya koydum ki tamamen güneş görsün. Bir an önce bebek versin diye. Şu türüm de çok doğal bir tür.
E, Runyoni arkadaşlar. Böyle bol bol bebek yapar. Rengine bakar mısınız? Bunun küçükleri de mevcut. Büyükleri de. En büyüğüm bu mu? Yok, bir tane daha var büyük sanırım. Bundan iki adet büyük olarak mevcut. Şu türüm de satışta arkadaşlar. Tamamen köklü. O Runyoni'den bir de burada var. E, bunu da göstermek istiyorum özellikle. Mesela on, onun uçları daha henüz pembeleşmemiş ama şunun uçlarına bakar mısınız? Göbekteki uçlarına. Çok da güzel pembeleşmeye başlamış. Bundan alın arkadaşlar. Şurada e, ma, e, Marrom'um var iki adet. Bunlar da satışta arkadaşlar isteyene. E, şunlar yeni yeni kendine geliyor. Afterglow'lar biliyorsunuz Çin'den geldiğinde, ithalat geldiğinde yanmıştı. Bunları kendine getirdim arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız içine? İçi büyüdükçe dışındaki kabukları, yaprakları atacağım arkadaşlar İnşallah. O zaman çok da güzel olacak. Biraz önce gösterdiğim türden burada da mevcut. Şurada bir Koreli türüm var arkadaşlar. Tamamen Koreli. Bu da satışta. Şöyle bir güzel bir türüm var. üç tane kafası var satışta. Şu tür e, gimnolar bende bir türlü kızarmadı. Kışı bekliyorum kızarmaları için. Bunlar tamamen çelikleme yöntemiyle üretilmiş arkadaşlar. Kendi üretimimdir. Bilginiz olsun. Şurada bir adet omegam var. Ee, başka ne göstereyim burada? Şurada bir adet güzel bir türüm var arkadaşlar. O da e, Mina mıydı? Tam adını hatırlamıyorum ama Mina değil herhalde. Hatırladığım zaman söyleyeceğim kim olduğunu. Bu şekilde arkadaşlar. Yine bak Haku'nun hibritini göstermiş miydim burada? Burada da var bir şekilde. Şuna özellikle bayılıyorum. Bu üç kafa arkadaşlar. Onu alın, aldırın. Şöyle geçelim. Şunun güzelliğine bakın. Bu gerçekten benim için çok değerli ve çok güzel bir tür. Gelelim buna arkadaşlar. Ee, egzotik yeni yeni turunculaşmaya başladı. Bakar mısınız turunculuğa? Bu türüm gerçekten harika bir tür. Bundan var sanırım, bayağı var bende. Çok çok da üretmişim. Egzotik isteyenlere şu turunculuk için alırım ben bu egzotiği. Hatta bunun pudrası gitsin. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Cam gibi bir turuncu. Alın bundan. Şurada yine turuncu. Bundan iki üç tane kalmış. İsteyene mevcut. Yine o egzotiğim çok anaç şeklinde mevcut. Burada bir adet Heram var arkadaşlar. Hera'dan kaç tane kaldı? iki tane kalmış elimde.
Bunu satışa çıkartıyorum. İsteyen olursa bir tane satışım mevcut. Şu türü almadınız. O kadar güzeldi ki. Bu tür benim için çok özel ve güzel bir tür. Büyütüyorum. Büyüttüğüm zaman da ben kimseye vermeyeceğim. Geliyorum anneciğim. Geliyorum aşkım. Şurada arkadaşlar bir adet e, Runyoni mi değil. Şöyle güzel bir türüm var. Bunu buradan çıkartmayı çok isterdim. Ama çıkartamayacağım. Çünkü çıkarttığım zaman Hera'nın yapraklarına zarar verebilir tekrar koyarken. Bu da çok güzel bir tür. Bunun da gelişimini hep beraber göreceğiz inşallah. Şurada güzel bir türüm var. Kalonşe türü. Bunlardan da satışım mevcut. Bunlar da iki dönem önce mi? Bir iki sevkiyat önce gelmişti Çin'den. Köklendirdim. Kendilerine gelmelerini bekledim. Geldiler, satışım mevcut. Şurada bir adet Orion'um var arkadaşlar. İsteyen olursa Orion. Runyoni'nin tek e, kafası. Bu da çok güzel oldu. İsteyene verebilirim. Şurada bir elegans türüm var arkadaşlar. Bundan küçüklerim de mevcut. İsteyen varsa alabilir. Şu kimmiş? Luella mı? Herhalde Luella. Rengi daha oturmadığı için tam kim olduğunu da bilmiyorum. Şurada bir adet Noblem var arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu. Renk almasını bekliyorum. Şu türüm satışta değil. Büyüteceğim onu. Burada bir adet Dastiros'um var arkadaşlar. İsteyene verebilirim. Burada da iki kafalı bir Dastiros'um var. Bunu parçalayabilirim. İki kafalı da verebilirim. Şurada bir e, Monroe Variegatam var arkadaşlar. Bu da satışta dileyene. Sonra şurada güzel bir türüm var arkadaşlar. Bu o kadar güzel ki. Bu çelikleme ile mi öyle? Yok. Bu ithal gelmişti mix olarak. Küçücüktü geldiğinde. O kadar küçüktü ki üç santim yoktu bile. Şimdi bunu böyle büyüttüm. Satışa çıkarttım inşallah. Şurada bir bilek kristiyalim var arkadaşlar. Bunun da içinin reçellenmesini bekliyorum. Bu da çok güzel bir tür. Sonra burada şurada bir adet kaldı bundan sanırım. Yellow Humbert, Sedeveria Hamalı dediğimiz tür. Şundan da bir adet kaldı. İsteyene verebilirim. Şurada küçük ufak tefek bir şeylerim var. Onları da göstermek istiyorum. Hemen yan tarafa geçip. Bakın şunun rengine bakar mısınız arkadaşlar? Runyoni yeni yeni bu renk almaya başladı. Umarım rengi yansıyordur. O kadar güzel ki.
Çok güzel bir rengi var. Çok bol sayıda, çok sayıda hot pinklerim var isteyene. Bluebird'lerim var isteyene. Şu da deneyimlediğim bir türdü. Bunun saksısını değiştireceğim. Çok da güzel oldu bu da. mister Lilan e, Montroses arkadaşlar. Bu da güzel bir tür. Bir adet Cinderella var isteyene. Şurada çok rüzgar var. Şunları buraya koydum arkadaşlar. Böyle dikimini yaptım. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle göstereceğim. Şuradan göstereyim daha mantıklı. Çok güzel olmamış mı bunlar? Ah, file geldi kafama. Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bunu neden kimse almamış? Bu çok güzel bir tür. Şu an onluk saksıda, yani tam onluk saksının içinde ideal. on birliğe on ikiliye geçtiği zaman daha büyüyecek. Ama benim bir türlü yer bulamıyorum. Yer bulamadığım için de yani bunları böyle bu şekilde bekletiyorum saksılarda. Şunu biraz önce de göstermiştim. İki be- göbekli bebek. Buna da bayılıyorum. Şunu da büyütüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hal alacak. Şundan tek adet kaldı. Bu da çok güzel bir tür. Şurada bir adet Dastiros'um var. Bu da çok güzel. Coloratam var. Yağmurda biraz çamur gelmiş üstüne. Çamur olmuş, toprak gelmiş. Şunu da parçalayacaktım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Blue Mist. Buna da ayrıca bayılıyorum arkadaşlar. Ee, P H pirdelerim büyüdü. Çok da güzel olmaya başladı. Bunları da çok seviyorum, beğeniyorum. Şunu büyütüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir görüntü alacak. Çok beğeniyorum. Şu benim deneyimlemek için bıraktığım türlerden. iki adet kaldı. Son iki adet kaldı sanırım bundan da. Ee, çünkü bu hafta beş adet falan satıldı. Şu türü de, bu türüm çok güzel bir tür. Şu tarafı çok çok bebek dolu. Bunu da saksısını değiştireceğim. O zaman göreceğiz. Şurada yine güzel bir tırnaklı türüm var. Şu Richard'ı da büyütüyorum. Richard'ım küçük tek kafa şeklinde çok fazla mevcut. Dilerseniz isteyebilirsiniz, alabilirsiniz. Şurada da Harry Watson mıydı? Şu şeyini alalım. Çiçeğini bebeğimizi öldürmesin. Şunu da şuraya atalım. Sonra lazım olacak. Sonra geçelim şuraya arkadaşlar. Şunun albinosuna bakar mısınız? Burası da bu şekilde.
Çok çok iş var. O kadar iş varken tamam size. Benim kargo yapmam gerekiyor. Şunları kargolamam gerekiyor. Burası aynı duruyor. Bilmiyorum. O kadar çok işim var ki ben ne yapacağımı bilemedim. Şu, şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Şu görüntü için sevilir. Ben bu rafları iyi ki yaptırmışım. Çok pişman oluyordum. Tahtaya su değiyor. Yerleri yıkıyorum. Sıkıntı yaşayacağım falan diye ama bu böyle tam e, saksıları aldı. Çok da seviniyorum. Burası keza bu, bu şekilde. Orası o şekilde. Yani daha nasıl göstereyim? Buralar böyle düzenli. Ben çok seviyorum. Şuram böyle düzenli. Düzen benim işim. Ben seviyorum. Bunlar satışım mevcut arkadaşlar. Dileyene verebilirim. Şurada e, güzel bir türüm var. Satışım mevcut. Bluebird kendine gelmiş, toparlamış. Çok da güzel olmuş. Şu türden isteyen varsa verebilirim. Tamamen köklü bunlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde köksüz değil. Aldığımdan da biliyorsunuz satışa çıkartmadım. Deneyimlemek istediğim rengi gidecek mi gitmeyecek mi? Kendime bin adet ayırmıştım. Onların içinden bunlar kalmış. Bunlar da satışta. Bakar mısınız egzotiğe? Küçük bir egzotiğim var. Biraz önce gösterdiğim kalonşe türüm var. Şu türü çok beğendim. Onun saksısını değiştirip büyümesini sağlayacağım arkadaşlar. Sonra şurada tırnaklı. Bu da çok güzel bir tür. Bakın bu mandala. Diğer gösterdiklerim P H piri de daha turuncu olmadı ama bu mandala mokoko. İkisinin aynı olmadığına kanaat getirdim arkadaşlar. İkisi de aynı tür değiller. Şu görüntüye bakın. Şu görüntü gerçekten çok muazzam. Aa, biraz önce gösterdiğim turuncunun kendime ayırmışım burada. Yaralı dediğim, hatta yarasını bulamamıştım. O da satışta isteyene. Bakın şunu göstereyim size. Bu tamamen yapraktan gelen bir güzellik. Bunun küçüğü de mevcut. Bugün fark ettim ki uğurlanmış arkadaşlar. Bu eminim çok da güzel renk alacaktır. Bunu deneyimleyeceğim. Ee, bakın bu mandala, e, mokoko, şu da P H Pirde. Bunların ikisinin arasındaki fark. Ee, şöyle söyleyeyim. Hmm, mandala daha küçük yapraklı. Daha böyle e, nasıl dik dik uzay, uzuyor. Ama P H Piri de daha böyle geniş yapraklı. Çok alımlı derler ya. Hani şey, insanın baba yiğitiyle cılızı hesabı. Mandala daha baba yiğit bir kız. Bence. Ee, pardon P H Piri de. Mandala daha cılız. Öyle olduklarını düşünüyorum. Umarım güzel anlatabilmişimdir.
Ee, bakın burada da bir P H Piriden var. Şunu da sadece bunu satabilirim arkadaşlar, şu uğurluyu. Bunun çünkü bir tane de küçüğüm var. Kasalarımda denk geldi. Gördüm yapraktan gelen. İsteyen olursa onu da onu dikerim kendime. Bunun satışını yaparım. Şurada ee, Clautum muydu? Yok. Adını bak, bunun her seferinde adını hatırlayamıyorum ama bol da bebek yapmış. Çok sevdiğim bir tür. Şu da e, çelikleme yöntemiyle üretilen bir tür. Bakar mısınız? Yaprakları ne kadar güzel morarmış bunun. Bunu da çok beğeniyorum. Şunlar da mixlerle satışta arkadaşlar. Şurada bir Polidonis'e benzeyen ama olmayan bir türüm var. Bu da satışta. Sonra şurada bir Koreli Luella Variegatan vardı. Buradaymış. Bakın şunlar kendilerine yeni yeni gelmeye başladı. Bu ikisi Çinli arkadaşlar. Şu da Koreli. Koleksiyonerlere bu Korelim satışta isteyene. Şurada Blue Surprise Variegatan var. Kristatım arkadaşlar. Aprikot variegatalarım yüz T L'den satışta dileyene. Ee, şurada Opalina variegatan var arkadaşlar. İsteyen olursa bu şekilde. Bir adet size Perle'nin e, variegatasını göstereceğim. Buna bayıldım. Bu e, ithalatlar ilk Kore'den yapılıyordu. O zaman almıştım. Bunun da variegata çıkacağını hiç tahmin etmiyordum arkadaşlar. Ne ara kaldın sen variegata oldun bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Bu da satışta. Sonra burada göstereceğim bir tane bir tek türüm var. O da şey Rolim. O da satışta. Şunun droplanmasını bekliyorum. Kendime ayırdım. Droplanması <laughs> satışını yapacağım. Şöyle küçük küçük Richard'larım satışta arkadaşlar. Şu da e, bir şeyin Montrose'si ama neyin bilmiyorum. Bu şekilde. Burası da bu şekilde yağmur aldı, güzelleşti. Kızlarım etli butlu kızlar oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Siz de sipariş vermek isterseniz Instagram hesabım Succulent Daylight'tan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, mutlu kalın. Benimle kalın inşallah.